Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Slovakya Başbakanı Robert Fico ile anlaşmalarının imza töreni ve ortak basın toplantısında konuştu. Slovakya Başbakanı Fico ve heyetini Türkiye'de misafir etmekten memnuniyet duyduğunu belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ortaklığın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün bu belgelerin ilişkilerimizi güçlendireceğine, mevcut işbirliğimizi daha iyi noktalara taşıyacağına inanıyorum dedi.
Slovak Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Robert Fico ve kıymetli heyetini Türkiye'de misafir etmekten memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi daha da derinleştirmenin yollarını değerlendirdik. Az önce imzaladığımız ortak bildiriyle ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine çıkardık. Bu ortaklığın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün ayrıca bakanlıklarımız ve kurumlarımız arasında askeri, savunma sanayi ve kültür gibi muhtelif alanlarda işbirliğini öngören belgeler de imzalandı. Bütün bu belgelerin ilişkilerimizi güçlendireceğine ve mevcut işbirliğimizi daha ileri noktalara taşıyacağına inanıyorum.
Slovakya ile yatırım ve ticaret ilişkilerinde son dönemde önemli ilerlemeler sağladıklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin on dokuz yılında bir milyar dolar civarında seyreden ticaret hacmimiz son dört beş yılda üç milyar dolar seviyesini yakaladı. Bu gidişat bize ortak hedefimiz olan beş milyar doları da inşallah yakında yakalayıp geçeceğimizi gösteriyor. Bu sene ilk toplantısına ev sahipliği yapacağımız Ekonomi Ticaret Ortak Komitemizin çalışmaları bu hedefe ulaşmamıza katkı bulunacaktır. NATO müttefiki ile iki dost ülke olarak Türkiye ve Slovakya arasında savunma sanayi işbirliğinin somut projelerle güçlendirilmesi bugünkü görüşmelerimizin konuları arasında dedi.
Slovakya ile yatırım ve ticaret ilişkilerimizde son dönemde önemli ilerlemeler sağladık. iki bin on dokuz yılında bir milyar dolar civarında seyreden ticaret hacmimiz son dört beş yılda üç milyar dolar seviyesini yakaladı. Bu gidişat bize ortak hedefimiz olan beş milyar doları da inşallah yakında yakalayıp geçeceğimizi gösteriyor. Bu sene ilk toplantısına ev sahipliği yapacağımız Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitemizin çalışmaları bu hedefe ulaşmamıza katkıda bulunacaktır.
Bildiğiniz üzere savunma sanayi alanında son yirmi yılda büyük ilerlemeler kaydettik. NATO müttefiki iki dost ülke olarak Türkiye ve Slovakya arasında savunma sanayi işbirliğinin somut projelerle güçlendirilmesi bugünkü görüşmelerimizin konuları arasındaydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fico ile yaptığı görüşmelerinde Suriye'de öncelik olarak istikrar ve güvenliğin sağlanması için atılacak adımlar hakkında da görüş alışverişinde bulunduklarını söyledi.
Değerli dostumla bugün ayrıca Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriyle güncel bölgesel ve küresel meseleleri de ele aldık. Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefimize ulaşmamızda Slovakya'nın desteğini artırarak sürdüreceğine yürekten inanıyorum. Tabii artık tüm Avrupa'yı etkileyen Ukrayna'daki savaş hakkındaki değerlendirmelerimizi de aramızda paylaştık. Biliyorsunuz Slovakya'nın gerek Rusya gerek Ukrayna ile temasları var. Savaşın mücavir coğrafyamızdaki etkileri daha da derinleşmeden adil ve kalıcı bir barışın tesis edilmesi gerektiği hususunda mutabık kaldık. Ayrıca Suriye'de önceliğimiz olan istikrar ve güvenliğin sağlanması için atılacak adımlar hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Suriye'ye yönelik devrik rejim döneminden kalma uluslararası kısıtlamaların kaldırılmasının imar çalışmalarına süratle başlanılması için önemli olduğunu vurguladık.
Filistin Direniş Örgütü Hamas'la İsrail arasında varılan ateşkes mutabakatının İsrail'in tüm diretmelerine rağmen hayata geçmiş olmasının memnuniyet verici olduğunu vurgulayan Erdoğan, bundan sonraki süreçte mutabakatın tüm aşamalarının hayata geçirilmesi, Gazze'ye kesintisiz insani yardımların ulaştırılmasının gerektiğini de vurguladı.
Filistin Direniş Örgütü Hamas ile İsrail arasında varılan ateşkes mütabakatının İsrail'in tüm diretmelerine rağmen dün itibariyle hayata geçmiş olması memnuniyet vericidir. Bundan sonraki süreçte mutabakatın tüm aşamalarının hayata geçirilmesi ve Gazze'ye kesintisiz insani yardımların ulaştırılması gerekmektedir. Uluslararası toplum İsrail'in bu hususlardaki sorumluluklarını yerine getirmesini sağlamalıdır.
Biz Türkiye olarak bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip, bağımsız ve egemen bir Filistin devleti kurulana dek sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Slovakya ile ilişkilerimizin ve NATO bünyesindeki dayanışmamızın bugün ilan ettiğimiz stratejik ortaklığımız temelinde güçlenerek devam edeceğine inandığımı özellikle belirtmek istiyorum.
A B D Başkanlığına seçilen Donald Trump'ın kendisiyle ilgili açıklamalarını ve bundan sonraki süreci değerlendiren Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Dünyada biz savaşlardan yana değiliz. Türkiye olarak barıştan yanayız. Bu barışla biz dünyada inanıyoruz ki ülkelerin birbiriyle olan dayanışması devam etsin. Bu konuda ne varsa barışta var. Savaşta bir yere varılmaz. Bir an önce de bunu halletmemiz lazım. Sayın Trump'la yapacağımız inşallah görüşmelerde bunları masaya yatırıp adımlarımızı da ona göre atacağız. Sayın Trump'ın ikinci dönemi tüm insanlık için hayırlı olsun diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.